Hepinize merhaba arkadaşlar. Arduino serisinin 4. dersindeyiz. Bir önceki dersimizde seri ekranı yazı yazmayı görmüştük. Bu dersimizde ise veri tipleri ve değişkenleri inceleyeceğiz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar şu 4 satırı siliyorum. Ancak şuradaki seri haberleşmeyi silmiyorum. Çünkü ben birazdan ekrana yazı yazdıracağım. Buraya boşluk bırakalım ve birinci satıra girelim arkadaşlar. Şimdi nedir? Değişkenler ve veri tipleri. İlk olarak değişkenlerden bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi ben günlük hayatımda sayılarla çalışırım. Harflerle çalışırım. Onluk ifadelerle çalışırım. Aynı zamanda arkadaşlar benim bunları programlama dillerinde kullanmam gerekiyor. Misal ben bir tane hesap makinesi yapacağım. Benim burada ne yapmam gerekiyor? Hesaplar arkadaşlar toplama çıkarma yapmam gerekiyor. Peki toplama çıkarma için ne yapmam gerekiyor? Bir sayı belirtmem gerekiyor. Peki sayılar nedir arkadaşlar? Değişkenlerdir. Yani ben burada iki tane sayıyı toplayınca başka bir sayı elde ediyorsam sonuç arkadaşlar, sonuç ifadesi değişen bir ifade. Yani değişkendir. Buradan en basit mantığıyla bu şekilde anlayabilirsiniz. Peki veri tipi nedir arkadaşlar? Veri tipi de o değişkenin ne olduğudur. O değişken bir harf mi? O değişken bir sayı mı? Bir onlu ifade mi? Yani bu değişken nedir? Veri tipleri arkadaşlar budur. Peki veri tipleri arkadaşlar nedir? Onları size söyleyeyim. Birinci olarak integer. Integer İngilizce ne demek arkadaşlar? Tam sayı demek. Yani tam sayılar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 aynı zamanda eksi ifadeler. İkinci olarak arkadaşlar float. Float arkadaşlar ondalık ifadeleri temsil eden sayı veri değişkenidir. Bunlar arkadaşlar ne olur? 5.5, 3.2 şeklinde olabilir. 3 virgül aynı zamanda burada virgül kullanıyoruz, nokta kullanmıyoruz pardon. Char olabilir. Char nereden gelir? Karakterden gelir. İngilizce character diye yazılır. Yani ilk 4 harfi char şeklinde gelir. Bu da arkadaşlar harfleri ve kelimeleri tutmak için kullanılır. Aynı zamanda double örnek verebiliriz. Double da arkadaşlar daha uzun ifadeli onluk değişkenleri tutmak için kullanılır. Bu şekilde en temelde kullanılan veri tiplerini söyleyebilirim. Aynı zamanda bool'la da kullanabiliriz arkadaşlar. Bool ne demek? Boolean yani doğru mu yanlış mı, var mı yok mu? Bunu da kullanabiliriz. Bu da bize sadece 1 ve 0 bilgisi gönderir. Bu da bizim herhangi bir ifadenin doğru mu yanlış mı olduğunu belirtmemizi sağlar. Şimdi ben buraya arkadaşlar tek tek ifadelerimi yazacağım ve ardından nasıl kullanıldığını göreceğiz. Şimdi ilk ifadem neydi arkadaşlar? Tam sayı. Tam sayı normalde integer. Ancak bunu kısaltmak için arkadaşlar programlama dilinde int diye belirtmişler. Tabii ki bu farklı programlama dilinde farklı bir şekilde gelebilir. Bu Arduino için arkadaşlar int şeklinde yazılıyor.
Int'i yazdım. Ardından benim değişkenin adını yazmam gerekiyor. Değişkenin adı ne olsun? Tam sayı olsun. Her zamanki nokta virgülle kapatıyorum. Aşağı indim. Bu sefer float tanımlayalım. Ondalık sayı olsun bunun adı. Aşağı indim. Ne olsun? Char olsun. Char'ın adı ne olsun arkadaşlar? Karakter olsun. En aşağı indim. Ne yapalım? Bool yapalım. Doğru mu yanlış mı? Bu da ne olsun? Doğruluk olsun. Ve nokta virgülle kapattım. Aynı zamanda şu float'tan sonra biz double koyalım. Şöyle bir aşağı daha ineyim. Double. Bu da ne olsun? Uzun ondalık sayı olsun. Aynı zamanda burada isimlendirirken S'yi burada büyük yaparsanız arkadaşlar daha güzel bir şekilde görünür ve en azından ikinci kelimenin ne olduğu anlaşılabilir. Ben bu dersi böyle yazdım. Buradan devam edelim. Dersimiz uzamasın. Tamam. Her şeyi yazdım. Ben bunu arkadaşlar artık bir değişken ataması yapabilirim. Peki ben değişken atamasını nasıl yaparım arkadaşlar? Çok basit. Normalde siz nasıl eşittir kullanıyorsanız burada arkadaşlar eşittir koyuyorsunuz. Tam sayı eşittir 5 olsun. Yani 4 olsun. Yani benim tam sayı değerim, tam sayı isimli değişkenim karşılığı 4 arkadaşlar. Onluk sayı değişkenimin karşılığı ne olsun? 3,6 olsun. Uzun ondalık sayı arkadaşlar 5 virgül uzun uzun bir şey yazalım. Karakterim arkadaşlar ne olacak? Eşittir. Burada size bir şey göstermek için yanlış yazacağım özellikle. H olsun. Doğruluk değerinde arkadaşlar ne olacak? 1 veya 0 olacak. Ancak burada 1 veya 0 şeklinde belirtmek yerine biz true yani doğru veya false yani yanlış şeklinde belirtiyoruz. Burada ne olsun? Doğru olsun. Tamam. Her şey güzel. Ancak arkadaşlar burada gördüğünüz gibi karakter kısmında bir sıkıntı var. Bu sıkıntı nedir arkadaşlar? Benim gördüğünüz gibi arkadaşlar ben int tam sayı dedim eşittir 4 dedim. Aynı zamanda ben int h eşittir 5 diye 6 diyebilirim. Yani h diye bir değişken tanımlayabilirim. Ancak burada karakter eşittir h. Ancak ben aynı zamanda burada integer h tanımladım. Yani burada bir kafa karışıklığı oluşuyor. Bunu engellemek için arkadaşlar karakterlere, yani ben bir karakter tanımladığım zaman arkadaşlar başına ve sonuna tek tırnak işareti koyuyorum. Bunu da buradan sileyim. Bu şekilde arkadaşlar ben doğru bir kullanım elde etmiş oldum. Şimdi hepsini arkadaşlar bir ekrana yazdıralım. Serial print ln demiyorum burada. Onu da şunu anlayın. A değişkeni veya tam sayı ifadesi.
Bu arada bakın, yanlış kullanım yaptım. Burada tırnakla kapatıyorum, noktaları koyuyorum. Serial println tam sayı. Şimdi ilk başta print, ikinci başta ise println kullandım. Yani tam sayı iki nokta eşittir diyorum. Aynı satırda devam ediyorum ve tam sayının ne olduğunu yanına yazıyorum. Ardından bir aşağı satıra geçiyorum ve burada ondalık sayıyı yazacağım arkadaşlar. Peki neden burada çift tırnak kullandım? Burada hiçbir şey kullanmadım. Çünkü burada ben ekrana bir şey yazdırmak istediğim için ekrana yazdırmak istediğim şeyin içeriğini yazıyorum. Ekrana yazılacağı için de başına ve sonuna çift tırnak koyuyorum. Ancak ben burada ekrana direkt olarak bir değişken bastırıyorum. Eğer ben bunun yerine şöyle bir kullanım yapsaydım, başına ve sonuna çift tırnak koysaydım ekrana direkt olarak tam sayı diye sürekli olarak yazacak. O anda ben bunu da siliyorum. Pardon. İkinci kısma gelelim arkadaşlar. Burada da tam sayı değil, ondalık sayı ve bu da ondalık sayı. Üçüncü kısma gelelim arkadaşlar. Bu ne olacak? Double sayı. Double ifadesi, yani daha uzun ondalık diyelim. Uzun ondalık sayı. Bunu da uzun ondalık yazalım. Dördüncümüz neydi arkadaşlar? Benim karakterimdi. Karakter ifadesi ne olacak? Karakter olacak. Ve sonuncusu arkadaşlar, beşincisi doğruluk. Bu da ne olacak? Doğruluk ifadesi, doğruluk şeklinde yazdım. Ardından ben burada simülasyonu başlata basıyorum. Şimdi arkadaşlar burada küçük bir hatamız olmuş. Neymiş? Burada arkadaşlar 3,6 yazmışım. Pardon, burada virgül yerine nokta kullanımı yapacağız. Çünkü ben buraya virgül yazdığım zaman şöyle oluyor. Virgül arkadaşlar burada ben artık 3 yazdım. 3'ten sonra başka bir ifade yazacağım anlamına geliyor. Bunu anlayıp buraya virgül yerine nokta koyuyoruz. Bunu nokta diye hatırlıyordum. Dersin başında virgül diye aklımda kalmış. Şimdi simülasyonu başlattığımızda arkadaşlar düzelecek. Şimdi pardon, buraya da bir tane delay ekleyelim. Çünkü şu an ekrana sürekli olarak ifade bastıracak ve çok fazla hızlı olabilir. En hepsinin arasına 500'lük bir delay koyalım.
Bunu kopyaladım, yapıştırdım. Bir daha kopyaladım. Şuraya bir daha kopyaladım. Buraya ve en sonunda bir de şuraya koydum. Simülasyonu başlattım. Seri ekranı açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada şurada duralım. Simülasyonu durdurdum arkadaşlar. Tam sayı ifadesi 4. Ondalık ifadesi 3.60. Ben burada her ne kadar bir şey koymasam da bu iki tane karakter yazıyor. Uzun ondalık arkadaşlar 5.23. Burada ben onu düzelteceğim. Onu nasıl düzelttiğini göstereceğim. Karakter ifadesi eşittir h geldi. Doğruluk ifadesi de 1 geldi. Ben burada true yazmam rağmen bana burada 1 veya 0 olarak döndürüyor. Şimdi hemen hatalarımızı arkadaşlar düzeltelim. Birinci hatamız nedir? Uzun ondalık sayı arkadaşlar. Uzun ondalık sayı arkadaşlar 5.23 şeklinde geldi. Ancak ben daha uzun yazdım. Burada arkadaşlar virgülden sonra kaç tane basamak kullanmayı bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Geliyorum buraya diyorum ki virgül 8. Yani bu ne demek? Ben double ifadesini virgülden sonra 8 karakterini görebileceğim şekilde ekrana yazdır. Burada arkadaşlar 3.6 yazdım ancak bana 3.60 dedi. Bunda ne yapıyorum? Virgül 1 diyorum arkadaşlar. Simülasyonu başlatıyorum. Ve burada artık gördüğünüz gibi arkadaşlar bana bunu simülasyonu durdurayım. İstediğim şekilde değerler geldi. Aynı zamanda size şunun farkını da söyleyeyim arkadaşlar. Float ile double'ın farkı nedir? Float daha kısa ondalık ifadeleri tutmak için kullanılır. Double ise daha uzun ondalık ifadeleri tutmak için kullanılır. Peki şimdi son olarak videoyu bitirmeden şunun da cevabını verelim. Şimdi diyebiliriz ki biz, ben madem böyle bir tipim var, yani böyle double tipim var, o zaman ben her şeye double'ı kullanıp geçeyim. Integer'da da double kullanırım. Float'ta da double kullanırım. Her yerde double'ı kullanıp geçerim. Peki bana ne gibi bir zararı olacak arkadaşlar? Double gibi veya float gibi virgüllü ifadeler kullanırsanız veya bu tarz ifadeler kullanırsanız arkadaşlar sizin ekranınızda, yani pardon, sizin mikro denetleyicinizde arkadaşlar fazladan yer kaplıyor. Çünkü aslında bunların hepsi ekranda bir yer kaplıyor. Ekran demişim, hala ekran diyorum. Bunların hepsi arkadaşlar mikro denetleyicide bir yer kaplıyor. Yani burada integer arkadaşlar belki de 1 byte kaplarken float 4 byte kaplıyor. Yani de fazla yer kaplıyor. Özellikle Arduino gibi gömülü sistemlerde kullanılan kartlar çok az yere sahip olduğu için arkadaşlar burada sizin kullanacağınız her şeyin Hafıza arkadaşlar çok önemlidir. Yani burada olabildiğince verimli bir şekilde hafıza kullanmak için olabildiğince hafıza israfından kaçınmamız gerekir. Eğer ben integer kullandığım zaman benim işimi görüyorsa o zaman integer kullanırım. Tabii burada mesela integer'ların tipleri de oluyor. Mesela integer kaç byte'lık integer tutsun tarzında. Yani arkadaşlar, burada tamamen hafızayı verimli kullanmak amaç. Ondan dolayı her şeyi double kullanmayın. Eğer işinizi görüyorsa arkadaşlar integer kullanabilirsiniz. Dersimiz bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.